Tanıtımı verelim çünkü bir kavga oldu. Şu anda Barış ile Yasin arasında o görüntüler geldi. Onları yorumlayacağız. Hemen verelim görüntüyü.
Her şeyi ortaya koyuyor bugün. İsa düştü.
Strese sokmuyorum diyorum. Vay vay vay. Sokmayın abi strese kimseyi.
Olsun olsun, yeneceğiz abi, yeneceğiz.
Yok yenemeyiz. Ha. Bir şekilde yenmemiz.
Abi takımda niye her sayıyı kaybeden bir şeyleri bir yerlere...
Niye acaba? Birine sor.
Tamam sakin.
Niye acaba? Bana mı soracaksın? Sana söylüyorum lan tabii. Ne lan? Sana söylüyorum lan tabii.
Evet efendim, yorumcularımıza sözü vereceğim ama ilk önce ben en çok tabii izleyenlerimizin fikrini merak ediyorum. Survivor Ekstra Twitter'da, Twitter hesabından, Survivor Ekstra Twitter hesabından şu anda anketimizi açtık. Tabii ki bu tanıtımı görüyoruz. Yarın daha detaylı göreceğiz ama gördüğünüz kadarıyla da yorumlamanızı istiyoruz. Sizce bu kavgada suçlu kim? Kimi suçlu buluyorsunuz ve bu kavgadan bir diskalifiye çıkar mı? Survivor Ekstra Twitter hesabından oylarınızı bekliyorum diyorum ve Murat abiye hemen topu atıyorum. Ne diyeceksin Murat abi?
Furkan Dede ve beklenen oldu. Herkes bir rahatladı herhalde şu anda. Barış'ı sevmeyenler, Barış'ın bugüne kadar bir şeyler yapmasını bekleyenler, Barış'ın bir hata yapmasını bekleyenler amacına bu gece ulaştı. Bu adam bir robot değil. Bu adam bir insan. Bu adamın da duyguları ve hisleri var. Ve bugüne kadar bana göre inanılmaz derecede sakin kaldı. Ben olsam, belki başka biri olsa Barış kadar bugüne kadar sakinliğini koruyamazdı ve artık adam patladı. Ve patlamasının sebebi neydi? Patlamasının baş mimarlarından bir tanesi bu gece şu görüntülerden. Tabii ki görüntüleri tam olarak anlayamıyoruz ama bir şeyler hissediyoruz.
Tabii.
Yani burada şimdi ahkam kesemeyiz bu görüntülere. Şu oldu, bu oldu, bu oldu ama biz bir gördüklerimizi konuşacağız burada. Baktığımız zaman önce fitili yakan Berkan. Neden Berkan? Durup dururken geliyor ve adama diyor ki niye topu atıyorsun? İşte her topu atan bilmem ne filan da. Ve bunun üzerine de Barış diyor ki niye acaba, sor bakalım birine diyor, Yasin'i gösteriyor. Yasin'i gösterdiği zaman da Yasin bana mı diyorsun, ne bağırıyorsun filan diye çıkışıyor. Ve bu arada İlk hareket, yani ilk itiş, ben yanlış görüyorsam söyleyin, tabii siz de fikirlerinizi söyleyeceksiniz. İlk itiş Yasin'den geliyor.
Bu arada çok affedersin abi, sözünü kesiyorum. Efendim anketimiz 25 dakika sonra sonuçlanacak. Survivor Ekstra Twitter hesabından sizce Barış'la Yasin arasındaki kavganın suçlusu kim diye sorduk ve sizce bu kavgadan diskalifiye çıkar mı diye sorduk. 2 dakika içinde kaç oy geldi biliyor musun abi? 50 bin.
Bravo.
2 dakikada 50 bin.
2 dakikada 50 bin oy geldi şu anda.
Güzel. Oylar devam etsin.
Evet, devam, devam.
Şimdi ilk itiş Yasin'den geliyor. İlk itiş Yasin'den geldikten sonra gördüğümüz kadarıyla orada ikisinden de güzel laflar çıkmadığını hissedebiliyoruz. Ve orada Barış'tan da bir takım şeyler geliyor, Yasin'den de bir takım şeyler geliyor. Fakat tabii ki ağızlarından anlayamıyoruz. Barış'ın arkası dönük, Barış'ın arkası dönük olduğu için Barış'ın dediklerini daha zor anlayabiliyoruz. Yasin'in suratı bize daha dönük olduğu için Yasin'in ağzından bir şey çıktığını daha da iyi anlayabiliyoruz. Ama Barış da orada herhalde o pozisyonda Barış da çok da sakin olup da ağzında onun da bir şey çıkmamasına imkan ihtimali yok. O da bir şeyler söylemiş olabilir. Söylüyor da bana göre. Ama burada olan şu, önemli olan olay şu Furkan Dede. Bir adamı eğer siz bu kadar zorlarsanız adam da bir gün gelir patlar. Yasin hastaneye gitmiş. Hastanede güzel taktikler almış herhalde. Doktorlardan mı aldı, kimden aldıysa. Demişler ki git oraya bu adamı yumuşat. Bir geldi adamı böyle yumuşattı. Hani çamaşır makinesinin içine yumuşatı atarsın ya. Yumuşattı, yumuşattı, yumuşattı. Çamaşır makinesi taktiğini güzel uyguladı. Sonra ne yaptı? Sonra adamı yine çıldırttı. Adam da ne zannetti biliyor musun? Ay biz Yasin'le çok iyi olduk. Bundan sonra Yasin'le kavga etmeyeceğiz derken adama bir iğne daha vurdu Yasin. Adam delirdi. Ne oldu sonuçta? Diskalifiye çıkmaz, bak ben sana söyleyeyim. Şu olaydan bana göre diskalifiye çıkmaz.
Tamam, şimdi diğer yorumcularımızın da fikrini alacağız.
Hepsini görmedik daha olayın.
Sema, ne diyorsun?
Diskalifiye çıkar mı çıkmaz mı tabii ki tam olarak izlemeden bilemeyiz. İnşallah da çıkmaz. Ben ikisinin de gitmesini istemem. Çünkü ikisi de çok şey katıyor programa. Çok zarar verilmiş olur. Ama bu tip şeylerde hani temasın olduğu şeylerde ben en önemli şeyin ilk temasın kimin yaptığını düşünüyorum. Yani kim yaptıysa onun diskalifiye olabilme ihtimalinin daha büyük olduğunu düşünenlerdenim. Sonuçta yüksek sesle bağırdı Barış orada. Evet bağırdı ama 2 aydır izlediğim Survivor'ın içinde Yasin'in zaten alçak sesle bağırdığını ben görmedim. Yani buna böyle tepki göstermesi bile yüksekti. İnşallah dediğim gibi hiçbir şey olmaz. Tabii ki görmek istemezdik ama onlara da hak veriyorum. Şartlar zor, bir de ödül büyük. Hani hak veriyorum ama bu kadar çok fazla. İnşallah da başlarına bir şey gelmesin.
Evet efendim, Survivor Ekstra Twitter hesabında anketimiz devam ediyor. Sizce bu kavgadan diskalifiye çıkar mı? Sizce Barış'la Yasin arasındaki kavgada kimi suçlu buluyorsunuz diye sorduk. Şu anda 150 bini geçti. Rekor bir katılma doğru gidiyoruz. Hemen Semih'e vereyim sözü.
Barış'ın bugün çok fazla haklı olduğu yerleri görüyorum ben. Çok fazla övdüğüm, methettiğim bir gün olacak Barış. Lakin bu olayın aslında bir gelişme kısmı var. O da ne? Bugün Barış'ın adada ve konseyde yapmış olduğu konuşmalar.
Evet.
Ben bu olayda biraz Barış'ı sorumlu görüyorum. Neden derseniz. Bugün ne dedi? Potaya yazıldıktan sonra uyarıyı aldım. Benim her zaman hayatımda da iletişim problemlerim oldu. İki takımda da iletişim problemi oldu. Kendime çıkardığım paydan ötürü arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Bu saatten sonra daha ılımlı bir Barış göreceksiniz dedi. Suçu kendinde buldu aslında. Şimdi bu konuşmaların üzerine Berkan'la, Cemalcan'la, Yasin'le yapmış olduğu konuşmaların üzerine böyle bir görüntünün içerisine girmemesi gerekiyor. Girerse ben onu sorumlu tutarım. Kendisi söyledi çünkü.
Şimdi şöyle, isterseniz bir olayın perde arkasını konuşmaktansa ilk önce şu gördüğümüz görüntülerde bir nasıl yorumluyoruz?
Görüntüde evet.
Yani çünkü şu anda elimize yarınki ipuçları tanıtımdan da olsa şu tarz, bakın şu anda mesela geldiğiniz kare kare gelen görüntüler var.
Ben biraz tarafsız olmaya davet ediyorum herkesi.
Evet.
Herkesi, bütün Türkiye'yi tarafsız olmaya davet ediyorum. Burada yani aslında mesaj vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Anladınız siz.
<laughs> Anladık.
Anladınız mı?
Evet.
Anladık.
İkisi de haksız. İkisi de suçlu. Yasin de durduk yere adamı ittirmiyor. Geliyor adamın önünde bağırıyor. Değil mi?
Hı hı.
Adamın burnunun dibine girip bağırıyor. Yasin de bana mı söylüyorsun diyor. Evet sana söylüyorum diyerek Yasin'in üzerine yürüyor. Bunları atlamayalım. Yasin'in üzerine yürürsen adam da ne yapacak? Refleks olarak ittiriyor.
Ama ilk defa mı biri bağırdı? Orada çığlıklar atılıyor. Hani herkes bağırıyor bağırıyor.
Ama adamın üzerine bak bağırıyor, bağırıyor. Yasin de soruyor bana mı dedin diye. Evet diyor, üzerine yürüyor.
Olabilir.
Şimdi üzerine yürüyünce hayır ama tamam genel ama birbirine vurma yok burada.
Olabilir. O zaman Evrim de Yasin'e tokat atsaydı o gün mesela.
Üzerine yürüyor, üzerine yürüyorsa ne yapsın? Yasin de baksın mı? Yasin de ittiriyor onu. İttirince çok önemli bir nokta var. İkisi de sanırım birbirine kötü sözler söylüyor. Hakaretler var itiş kakışta.
Evet.
Ama orada bir can alıcı nokta var ki Barış birden yükseliyor. Neden yükseldiğini bilmiyorum. Öngörüm şu: Yasin çok sakıncalı bir laf ediyor Barış'a. Benim öngörüm bu.
İsterseniz şöyle tanıtımı baştan sesli bir şekilde bu şekilde verebilir miyiz? Yani şöyle verelim, başa alıp sesli verelim.
Takımda her şeyi ortaya koyuyor bugün. İsa düştü.
Strese sokmuyorum diyor bari. Vah vah vah! Sokmayın abi strese kimseyi.
Olsun olsun, yeneceğiz abi, yeneceğiz. Yok, yenemeyiz. Ha? Bir şekilde yenmeyiz.
Kalkacağız mı?
Abi takımda niye her sayıyı kaybeden bir şeyleri
Furkan dede.
Evet, sesimiz içeride abi.
Şimdi tanıtımın başında Yasin de aynı tonda bağırıyor bu arada. Ben mi yanlış görüyorum? Mesela tanıtımın başında Yasin de bağırıyor. Aynı tonda.
Evet.
Bu kadar tepki gösterecek bir şey yok ki böyle hani ben anlayamadım.
Evet Sema, evet ne diyorsun?
Tanıtımın başında diyorum Barış'ın tonunda Yasin de bağırıyor.
Hı hı.
Ve Yasin bunu hep yapıyor zaten bağırıyor. Ya o an Barış'ın bu bağırışından ya da herhangi bir şeyden nasıl aynı değil?
İkisi aynı değil Sema. Barış direkt şahsa bağırıyor.
Tabii çünkü Yasin yapıyor insanlar...
Evet diyor, sen diyor, hedef gösteriyor Barış. Yasin hedef göstermiyor. Yasin genel bağırıyor.
Hayır, Evrim'e yüzüne yüzüne bağırdı.
Nerede?
Herhangi bir...
Tanıtımda.
Hayır, bu tam bahsetmiyorum.
Genel olarak diyor, bağırıyor diyor.
Genel olarak bu adam
Tamam.
Şimdi evet dinliyorum.
bağırıyor. Genel olarak bağırıyor ve orada da kimse, o bahsettiği kişi kimse zaten o biliyor onu. Birisinden bahsediyor orada. Moral bozmayı, motive bozmayı falan gibi bir şey söylüyor orada. Büyük ihtimalle atışta herhalde bir şey söylediler ya da ha, öyle bir şey oldu.
İsim vermiyor.
İsim vermiyor da kardeşim sonuçta takıma bağırıyor.
Kaçak dövüşüyorlar.
Ha, kaçak dövüşüyor ama şimdi ya ben böyle bir insan olursam, her seferinde böyle çığlıklar atarsam ona buna kişi fark etmez. Birisinin de bunu yapmasından rahatsız olma hakkım yoktur benim. Çünkü ben böyle bir insanım. Bunu kabullenmiş bir insanımdır. Senin yapman beni rahatsız edemez. Bir laf vardır ya, kendine yapılması istemediğini kimseye yapma. E sen bağırılmasından rahatsız oluyorsan Yasin'cim kusura bakma yapma yani. Yani gerçekten burada ben anlam veremedim. Buradaki suç ne biliyor musunuz? Barış o kadar sessizdi, sessizdi, sessizdi. Hazmedemedi Yasin. O istiyor ki Barış hep sessiz olsun.
Peki şöyle yapalım.
Hazmedemedi.
Şimdi bu görüntülerden diskalifiye çıkar mı çıkmaz mı? Benim için aslında en önemli şeylerden bir tanesi bu. Şimdi diskalifiye olabilmesi için iki yarışmacının veya bir yarışmacının birine çok sert bir şekilde darbe, yani anlık bir tepki de değil, üst üste bunu devam ettirmesi lazım, tehdit etmesi lazım. Bizim görüntülerde kesinlikle tasvip etmeyeceğimiz olayların olması lazım. Yalkın Rüzgar'dan rica edelim. Özellikle şu anları, evet, o anların başlangıcını LED ekrana verebilirsen Murat abicim senden yorumlamanı rica ediyorum. Çünkü buradan bir diskalifiye çıkar mı? Bir yumruklaşma olmuş mu? Bir darbe var mı? Siz nasıl yorumluyorsunuz? Bunlar bizim için önemli. Şu anda Twitter hesabımızdan da anketimiz devam ediyor. 200 bini geçti oylar diyelim. Evet Murat abi.
Şimdi bir kere buraya geçiyoruz.
Tabi buraları geçelim. Buralar önemli değil.
Buraya geçelim.
Evet son kısmı. Son kısmı.
Olayın ilk başlangıcına gelelim. Olayın ilk başlangıcına gelelim. Bir dakika, burasından ziyade olayın ilk başlangıcı.
Evet.
Evet, şimdi burada Berkan.
Bir dakika Murat abicim şunu da girelim madem en baştan giriyoruz.
Ses verebilir miyiz? Bir ses verebilir miyiz? Yok.
Bir dakika.
Parkurda
Şimdi biraz bir saniye biraz geri alalım.
Pardon.
Ben izin verirseniz ben yöneteyim.
Ben durduracağım yeri söyleyeyim de. Devam edin arkadaşlar, devam edin.
Tabii ilk...
Benim istediğim yer burası değil. Devam edin.
No, Murat abi şöyle. Biraz geri alabilir miyiz? Geri alabilir miyiz biraz? Şimdi izleyenlerimiz açısından da net bir bilgiyi vermemiz lazım. Olayların nasıl başladığını.
Tamam.
Ben şimdi Murat abi topu vereceğim sana. Şimdi Barış ilk başta elindeki sembolü atmak için kullandığı nedir o? Kum torbası değil mi? Kum torbasını fırlatıyor değil mi?
Evet. Evet.
Devam edelim şimdi. Barış kum torbasını fırlatıyor.
Fırlatıyor.
Ses verelim.
Sonra Berkan geliyor, diyor ki bu takımda neden her sayı kaybeden bir şeyler filan derken niye acaba
Evet. Duralım.
Heh.
diyor, şeye sor diyor.
Şimdi ona bir şey açalım mı?
Barış, Yasin'e sor diyor.
Evet.
Ona bir şey açalım mı?
Buyur.
Survivor tarihinde bu her gün, bugün özellikle izledim. Ersin de yaptı, Mert de yaptı. Ne var? Atabilir. Herkes atıyor. Bunun problem olması ve bunun kavganın başlangıç olmasını da kabul edemedim ben.
Tamam, yani o topu atmasını diyorsun sen.
Evet evet olabilir, sinirlendi.
Tamam, topu attı.
Topu attıktan sonra Berkan diyor ki neden?
Topu attı. Topu attıktan sonra Berkan diyor ki, Berkan tabii orada Barış'ı ateşliyor, yani fitil atıyor. Yani Barış, Berkan o lafı etmese olay çıkmayacak bence. Berkan ilk o lafı edince ikisi de geriliyorlar.
Yok.
Yani o ortalığı ilk kızıştıran Berkan. Devam edelim. Devam edelim. Tamam, sakin diyor. Barış ne acaba diyor. Burada geliyor. Ne diyor Barış? Yasin diyor ki bana mı soracak?
Yalkın buralarda sesi vermemiz lazım Yalkın.
Ha şimdi gel. Şimdi dur Yalkın. Bir dakika, yok daha geride dur. Gel gel.
Biraz geriden tekrar alalım.
Daha geri gel. Gel geri gel.
Ama olayları şimdi sıra sıra mı gidiyorsun?
Gel geri gel. Dur. Efendim?
Murat abi izah etsin sonra vereceğim.
Ne oldu?
Bağırıştan alalım,
Devam edelim abi.
Oturayım mı ben abi?
bağırıştan.
Hayır abi devam edelim lütfen. Murat abi sen takılma oraya abi, evet.
Tamam. Şimdi bir dakika dur. Yalkın dur. Daha geri gel Yalkın. Gel geri abi. Gel geri Yalkın. Geri gel. Dur. Dur şimdi dur. Burada ne oluyor? Burada şimdi ikisi de gergin mi?
Evet.
Gergin mi ikisi de? Burada ikisi de gergin. Maç 0-0 mı şu anda? Maç 0-0. Değil mi? 1-0 öne kim geçecek? Yani ilk hareketi kim yapacak? O mühim mi?
Mühim.
Yani her sporda da iki tane futbolcu, voleybolcu, basketbolcu kimse birbirlerine girerken bakılmaz mı ilk hareketi kim yaptı diye?
Evet.
İlk ateşi kim başlattı diye.
Fitili kim ateşledi?
Şimdi burada bakıyoruz. İlk geliyorlar. Gel devam et. Devam et. Gel Yalkın. Gel. Evet geliyor. Şu anda ikisi de aynı. Maç 0-0. Hop dur. 1-0 kim önde?
Yasin.
Yasin öne geçti. İlk hareketi, ilk itmeyi yapan Yasin. Bu yüzden de Yasin olayı başlatan kişi benim gözümde. Devam edelim. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada ne oluyor? Şimdi burada Yasin, öncelikle benim gördüğüm Yasin, ağzından Yasin'in bir kötü laf çıkıyor. Tamam mı? Yasin'in ağzından kötü laf çıktıktan sonra bu sefer Barış da o kötü lafı duyuyor ve Barış kötü lafı duyduğu zaman o da bir kötü lafla, bana göre o da bir kötü lafla Yasin'in üzerine saldırıyor. Saldır, evet saldırsın, devam et. Saldırdı ve burada şimdi geldik.
Şimdi burada 3 tane fotoğraf karemiz var.
3 tane fotoğraf var. Bu 3 fotoğraf karesinde ben gördüm. Bu 3 fotoğraf karesinde de tabii ki bizim görmediğimiz şeyler de var. Yarın belki daha büyük, daha önemlilerini göreceğiz. Şu anda biz gördüğümüzden bahsediyoruz. Bana sorarsan şuradaki 3 fotoğraf karesinde bu iki yarışmacı da burada gördüklerimiz için söylüyorum. Belki bizim görmediğimiz yerde daha büyük olaylar olmuş olabilir.
Yumruklaşmalar da olmuş olabilir. Bilmiyoruz biz. Ama dersen ki Murat Özarı şu gördüğünle ne olur? Şu gördüğümle ikisi de diskalifiye olmaz bana göre. Çünkü neden? Burada herhangi bir yumruk darbesi yok. Sadece horoz dövüşü var. Horoz dövüşü olduğu için de burada diskalifiye olmaz.
Yalnız ben mesela o diskalifiye olmaz ama burada benim gördüğüm bir şey var. Özellikle verelim rüzgar görüntüyü LED ekranı.
Evet.
LED ekranı gösterelim. Ben burada özellikle biraz daha yakın girebilirsek Barış'ın sağ elinin Yasin'in sanki sol yanağına doğru, çünkü Yasin de gözlerini kapatıyor ve sanki sol yanağından böyle eliyle bir ufak bir darbe aldı mı veya orada bir boğuşma gerçekleşti mi onu tahmin etmeye çalışıyorum. Ama bu sırada Yasin'in elinin de Barış'ın boğazında olduğunu söylemem gerekiyor.
Ya Furkan dede yani bir horoz dövüşü var burada.
Evet.
Yani burada gördüğümüzde bu iki yarışmacı da diskalifiye olmaz. Ama benim için en önemli şey ne biliyor musun? Şu iki adam birbirine giriyorlar mı kardeşim? Bu iki adam birbirine giriyor. Her yerde kavga olabilir. Lise çağlarında da biz kavga ettik. Orada da kavga ettik, burada da kavga. Bu iki adam kavga ediyor. Bu iki adamı zamanında ayıracaksınız kardeşim. Sonradan yalandan birisi arkasına geliyor. Geçmiş artık, olay bitmiş. Biri arkasına geliyor. Öyle ayırma mı olur ya? Bir iki tane adamı ayıracaksan arasına girersin. Berkan arkadan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizim Ardahan olay bitmiş. O da gelmiş yalandan ayıracağımmış gibi. Yani bunların kavga etmesini iyi ayıramamışlar ve bunların kavga etmesi belki de onların da mı hoşuna gitti? Ne oldu bilmiyorum.
İkinci fotoğraf karesini alalım hemen.
Hangisini?
İkinci fotoğraf karesini alalım.
Ne, hangisi o? Bundan sonraki mi?
Evet abi. Evet, burada da yine bir boğuşmanın devam ettiğini görüyoruz. Yine gözler kapalı.
Tabii.
Şimdi gözler kapalı olduğu zaman bende yarattığı hissiyat şu oluyor. Sanki iki kişinin birbirini böyle hani büyük vurmalar değil ama hırpalıyormuş gibi veya ittirip kaktırıyormuş gibi. Gözler kapanıyor çünkü.
Yani
Onu bende yarattığı hissiyat bu. Son fotoğrafa geçelim. Bir de son fotoğraf var. Semih, seni alacağım şimdi. Evet. Şimdi bu son fotoğrafta da sanki Barış'ın sol dirseğinin Yasin'in ağzına doğru geldiği ama Yasin'in de yine sol kolunun Barış'ın boğazında olduğunu görüyorum. Bu arada Berkan orayı ayırmaya çalışmış ama Berkan da o arada kaymış gitmiş gibi bir durum olmuş sanki.
öyle ayırma mı olur ya?
Yani böyle bir ayırma yok.
Ayıracaksan aralarına gireceksin abi. Böyle ayırma olmaz. Baştan bir kere bunların birbirlerine girecekleri belli. Şimdi bak orada Berkan'ın dışında kimse de yok bak, farkında mısın? Gelip aralarına girsenize kardeşim, ayırsanıza kardeşim.
Tabii hemen Semih'i alalım. Evet, Semih Öztürk geliyor. Bir de o yorumlayacak. Sonra da Sema yorumlayacak. Alalım başa görüntüleri.
Paçaları indirelim.
Başa alabilir miyiz?
En başa alalım.
Paçaları.
Çünkü yorumcularımızın her biri kıymetli. Evet.
Evet, attı. Kara kara gidelim. Attı ama önce Yasin'in atması var. Orayı alabiliyor muyuz? Baştan bir Yasin yapıyor böyle bir hareket. Bağırıyor falan filan.
İki takım da her şeyi ortaya koyuyor bugün. İnsanüstü.
Evet. Strese sokmayın diyorum. Kime diyor? Muhtemelen Barış'a diyor. Belki Evrim'e diyor. Evrim'e genelde böyle olaylarda Yasin çıkışıyor. Beni diyor kenardan etkileme diyor. Bunu bilmiyoruz. Şimdi aslında Sema sana da cevaben de biraz anlatıyorum. Sen dedin ya.
Bağıramaz. Yine bağıramaz.
İsim vermiyor. Genel takıma söylüyor. Buradan bir şey çıkmıyor.
Ama o an ne olduğunu bilmediğimiz için diyorum.
Bunları hep biz görüyoruz. Ama biz bunları hep görüyoruz. Herkes takıma genel bir şeyler söylüyor. Etkilemeyin bizi oyunda diye söylüyor herkes. Geçelim Yasin'in olayı şahsa değil, genel. Evet, geçelim.
Olsun, yeneceğiz abi, yeneceğiz. Yok, yenemeyiz. Ha.
Evet.
Barış'ın atmasını görüyoruz burada, kum torbasını.
Evet. Bu da Yasin'inkine benzer bir şey. Evet, duralım. Duralım. Yılın gazcısı Berkan. Bu gaz işlerine ünlüler takımında da yapıyordu ama gönüllüler takımına geçince biraz daha arttırmaya başladı <laughs> maalesef ki. Sözüne bakalım. Bu takımda neden her sayı kaybeden bir şeyleri fırlatıyor? Bu sadece Barış'a söylenen bir laf değil.
Yasin.
Az önce Yasin'e de söylüyor. Bunu şimdi sadece Barış'a söylüyor dersek yanlış olur. Bu aslında yani burada Berkan'ın söylemiş olduğu bu ifade ortalığı kızıştırmaya yeterli bir ifade.
Aslında Berkan için de şunu kullanabilir miyiz? Berkan da gönüllere geldikten sonra tamam ben de artık bir bireyim, net şampiyonluğa oynamam gerekiyor. Bu takımın yıldızı olabilirim imajıyla geldiği için sanki mesela aynı hareketler Ünlüler Adası'nda yapılsa bu tepkileri verir mi Berkan?
Veremez. Ondan önce daha yani abileri tepki vereceği için o biraz daha gölgede kalıyordu ama gönüller takımına geçince biraz daha zincirlerini kırmış bir Berkan görüyoruz. Zincirlerini kırdı ama negatif anlamda da yansıdı bu zincirlerini kırma olayı. Röportajlarında görüyoruz ki çok ateşli. Böyle röportajlar vermiyordu ünlüler takımında. Aslında kendini buldu. Bizim görmek istediğimiz Berkan da bu. Yanlışıyla doğrusuyla ne varsa içinde görelim çocuğun. Ama böyle bir ifade çıkıyor. Yılın gazisi olduğunu ben söyleyebilirim.
Devam edelim.
Geçebilir miyiz? Evet.
Şimdi niye acaba diyor, sor diyor burada Barış.
Şimdi Barış'ı biz burada masum diyemeyiz.
Alalım biraz geri.
Bağırıyor, değil mi? Bağırıyor. Ondan sonra Yasin de diyor ki bana mı söylüyorsun? Çünkü Barış tam adamın yanından geçerken bastırarak, üzerine basa basa Yasin'i de işaret ediyor aslında. Ya adamın kulağının dibinde sen bağırırsan adam da sorar bana mı diyorsun diye. Gayri ihtiyar. Normal. Yasin burada kavga çıkarmak için yapmıyor. Ama adama sen bağırıyorsun. Bağırdığı için
Dönüp bir daha tekrar Barış'ın tekrar kafasını dönüp Yasin'e bakarak yani aslında sana net söylüyorum diyor.
evet. Ne işte direkt hedef gösterdiği için Yasin de ne diyecek yani? Adama bağıracak bu şekilde Yasin de susacak mı? Burada olayı körükleyen, başlatan, olaya benzin döken isim, bütün senaryoyu yazıp çizen isim Barış'tır.
Çünkü oturan adamı, adam bak Yasin koymuş elini, oturuyor orada. Yasin'in bir şey yok. O normal bankta oturuyor. Destekliyor, desteklemiyor. Bilmiyoruz o görüntüleri, arkadaşını destekliyor, desteklemiyor. Ama adam burada bir eylem içerisinde değil. Ayakta değil. Bir bağırırken görmüyoruz Yasin'i. Yasin bir şey yapmıyor o sırada. Ama durduk yere adama laf atıyor Barış. Atarsan Yasin de direkt yükselir tabii. Bana mı söylüyorsun diyor. Bunu dedikten sonra kavganın gidişatını belirleyen hareket yine Barış'tan geliyor. Dönüyor ve üzerine yürüyor. Barış'ın istikameti aslında ileriye doğru. Değil mi? Yasin arkasında kalıyor onun. Yasin arkasında kalmasına rağmen bir manevrayla Yasin'e geri dönüyor. İşte bunu yaptığın zaman adam da kalkar ayağa. Ayağa da kalkınca sen adamın üzerine yürürsen adam da seni ittirir. Net. Yani Barış buralara kadar tırmandırıyor.
Devam edelim o zaman, o görüntüyü de görelim.
Evet, devam edelim.
Senin anlattığın görüntü. Şimdi Yasin kalkıyor, sana söylüyorum deyince Barış, sana söylüyorum tabii deyince.
Kim kimin üzerine yürüyor ya?
Bir dakika Murat abiciğim anlat.
Evet.
Hikaye anlatıyor.
Evet. İttiriyor. İttirince burada tabii ki Barış'tan da bir hareket bekliyoruz artık.
Evet, devam edelim. Yasin ittirdi.
Ve bir özel takdir. Yılın süperstarı. Sezonun süperstarı. Evrim Keklik. Evrime mi kaldı orada yarışmacıları ikisini ayırmak? Evrime kaldı da yani Evrim arkadaşları olduğu için ayırıyor. Ardahan neredesin? Berkan neredesin? Cemalcan neredesin? Nisa zaten girmiyor pek öyle işlere. Hiç kimse yok.
Yalnız burada bir şey söyleyeceğim. Semih, şu virgülü çekeceğim sana. Hani evrime mi kaldın diyorsun ya.
Evrime kaldı aslında.
Evrim orada, evrim orada, evrim orada. Kadın erkek dahil olmak üzere en delikanlı isimlerden bir
İşte
Şimdi onu
tanesi, biliyor musun?
ben ondan
söyleyecek.
Bak, en delikanlı
süperstarı dedim Furkan.
Şimdi onu söyleyecektim, evet.
iki tane erkeğin hem de tam kavgaya ramak varken aralarına girebilecek cesareti olan ve Survivor'a tamamen ağırlığını koymuş, her şeyini veren bir kadın yarışmacıdır Evrim. Helal olsun diyorum ben.
Sayın Furkan dede, ben o yüzden süperstarı dedim.
Evet, devam edelim.
Evrime mi kaldı derken aslında orada Ardahanlar falan var. Aslında onların girmesi gerekiyor. Onların yapamadığını Evrim yapıyor. O yüzden süperstarı diyorum.
Hı hı.
Helal olsun.